Mazot 20 lira rekoruna koşuyor. Hep 50 liralık benzin alanlarsa artık ancak 2,5 litrelik kola şişesini zor dolduruyor. 2022'de akaryakıtta adeta zam bombardımanı yaşandı. 2 ay içinde benzin ve mazota neredeyse haftada bir zam yapıldı. Bazense zamlar haftada 2 kere oldu. Ukrayna Savaşı'nın patlak vermesiyle petrol fiyatları hareketlendi, ekonomik krizin pençesindeki Türkiye'de ise artık arabayı hareket ettirmek cesaret isteyen bir iş haline geldi. Eşel mobil sisteminin kaldırılmasıyla vatandaşlar artık petrol üreticilerinin ve doların insafına bırakıldı. Bir yılda sadece benzin fiyatı yaklaşık 11 lira arttı. Motorinde ise artış 9 lirayı buldu. Tasarruf için araçlara taktırılan otogazınsa artık hiçbir esprisi kalmadı. Onun fiyatına bir yılda tam 7 lira zam yapıldı. Mart ayıyla artık durum felaket halini aldı. Eskiden haftalık yapılan zamlar artık günlük olarak yapılıyor. 2, 3 ve 4 Mart'ta zam gelen akaryakıt ürünleri artık otomatiğe bağlamış görünüyor. Benzinliğe erken giren kazanıyor. Yeni fiyatlarsa benzinde 18 lira, mazotta 19 lira, otogazda ise 11 lira olarak şekilleniyor. Bu gidişle eğer vergi oranları düşürülmez ya da tekrar eşel mobil sistemine geçilmezse artan lojistik maliyetleri sebebiyle iğneden ipliğe her şeye zam geleceği belirtiliyor.